Merhaba arkadaşlar. Bugün köyümüze geldik. Burada tavuklarımız var. Tavuklarımıza bakmaya gidiyoruz.
Evet.
Orada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, iki tane kümes var. Şimdi sayacağım ben bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı galiba arkadaşlar. altı yeterli bence.
Evet, babaannemizin tavukları yumurtluyorlar.
Evet. Evet, çamur oynamaya gidiyoruz.
Buğulem'le Eylül de yiyorlar onları. Evet, şimdi çamur oynama zamanı.
Burada hazırladık.
Arkadaşlar videoyu çekiyorduk, bir sıkıntı olduğu için mecbur artık çekilmiş halde.
Evet.
Hadi gelin.
Arkadaşlar ben biraz daha fazla.
Evet, birazcık daha sonra. Çünkü çorba yapacak. Ben birazcık daha katı. Karıştırmaya başlayacağım ben.
Hadi bakalım. Şöyle.
Abla geldi mi?
Arkadaşlar.
Gelmedi. Geldi.
Köy havası.
Arkadaşlar ne yapsam ne etsem bu cıvık oluyor.
Şimdi
Bayağı fazla şey koyacağım ben bunu.
hadi biraz daha
Buğlem Ece hayır, çok oldu, çok oldu.
tutacak mı?
Evet.
Şimdi
Hayır kız. Dikkat et. Ben kapatayım istersen.
kapatabilirim.
Hayır, çok açıyorsun.
Tamam.
Arkadaşlar tutturdum.
Tamam mı?
Beceriyorum.
Hayır, o olmaz. Sen in bakayım aşağıya.
Aa, ne oluyor? Sen basıyor. Arkadaşlar bıcık bıcık ellerimle şimdi buna bıcık bıcık yapacağım.
Yavaş yavaş yavaş. Evet. Bugün hava güzel olduğu için çamur oynamaya izin verdik.
Geliyoruz arkadaşlar.
Akşam hemen banyoya giriyoruz bu işimiz bittikten sonra. Hadi bakalım.
Ay yoruldum. Aynı yere oturabilir miyim?
Anne ya şunu açar mısın?
Buğlem sen ne yapmaya çalışıyorsun? Çorba mı kızım?
Ee,
Benim köftem.
kocaman bir yastık yapmaya çalışıyor.
Allah Allah. Anlamadım hiçbir şey. Tamam, yeterli.
Tamam.
Arkadaşlar ben de anlayamadım aslında bu lemi. Ama devam ediyoruz. Bakalım. Sonunda her şeyi göreceğiz. Siz de göreceksiniz.
Anne.
Yavaş.
Böyle
Ben alayım. Ablan alsın istersen onu. Üstüne dökme.
alayım mı? Çok doldurduk galiba. Koyuyoruz şuraya koy hemen. Hemen.
Olsun. Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorum ben bu kadar suyla?
Ay bir hafta çömüyorum.
Aa, buraya değil.
Arkadaşlar ben bir hafta çömü almaya gidiyorum.
Arkadaşlar olan suyu doldurdu. Şimdi de çamur almaya gidiyor. Burada birazcık ben pisliklerden de katmışım. Pislik istemiyordum. O yüzden bunları bir köşeye bırakacağım. Burada bir daha canlanır. <laughs>
Dur.
Buğlem, sen ne yapacaksın bana? Söyler misin?
Söylemeyeceğim.
Hayır, söylemeyecek misin? Belki size söyler. Değil mi? Arkadaşlarımla söylemek ister misin?
Evet.
Söyle hadi.
Arkadaşlar ben bir çorba yapıyorum.
Ne çorbası acaba? Arkadaşlar, pirinç çorbası yapıyormuş.
Pirinç.
Oo, Buğlem çok sever pirinç çorbasını.
Ben de ne yapıyorum?
Ama yoğurtsuz.
Ben de ne yapıyorum arkadaşlar?
Al Buğlem, ben sana kaşık vereyim. Karıştır bunu sen. Bu senin kaşığın olsun, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Ben de şey yapıyorum arkadaşlar. Köftenin hamurunu yoğuruyorum.
Ya gerek yok buna.
Arkadaşlar bu elini vıcık vıcık yapacak şimdi oldu. Ben gibi. Ben de. <laughs> Yapmaya başlayalım.
Elim vıcık vıcık oldu. Arkadaşlar bir hafta çamur alacağım.
Buğlem Ece yeter artık.
Arkadaşlar olan suyu koyduğuna göre şuna bakın şuna. Şöyle bu kadar su konulursa tabii olan çamur almaya gider yani. Bakın ben gibi ayarlayacaksın tuzunu.
Anne bir fındık kokuyor.
Hayır ya.
Ben dökeyim.
Elim batık yani.
Tamam.
Yapamam.
Tamam.
Al.
Aynı yere oturabilir miyim?
Hayır, çok soğuk lütfen.
Anne ben
Sonra?
Arkadaşlar buraya
anne şuraya minder koyarız şuraya. Sonra oraya otururuz.
yuvarlak
Tamam, hadi bakalım işinizi bitirin.
Bink olmuyor. Arkadaşlar bu leme derken kendimki cıvıkladı.
İnanabiliyor musunuz?
Evet, siz çamur oynamaya devam edin. Arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin. Sonra tek
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar yaptığımız bunu da yaparken videosu gelecek. Buradan abone olun. Attığımız her videodan haber olun. Gözlerim güneş geliyor. O zil, abone olun yanındaki zil tuşuna basın arkadaşlar. Size bakamıyorum. Güneş geliyor gözüme.
hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Abone, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet.
Bay bay.
Devam.